Evet, yanlış duymadınız. Şeytana tapan bir peygamber vardı. İsmi Azazel'di. Ama bu, bildiğiniz peygamberlerden biri değildi. O, şeytan tarafından seçilmişti. Cennetten kovulduğunda şeytanın aklında tek bir düşünce vardı. Tanrı bütün peygamberleri yarattı. Peki ya bana da bir peygamber hakkı verseydi? Yüce Tanrı, yaratıcı hikmetinde bir sınav olsun diye Azazel'i seçmesine izin verdi. Böylece Azazel dünyaya gönderildi. Fakat misyonu insanları doğru yoldan saptırmak, karanlığı fısıldamak olacaktı. Azazel ilk doğduğunda masum bir çocuk gibi görünüyordu. İnsanlar ona hayran kaldı çünkü bilgeliği yaşını aşıyordu. Ama geceleri herkes uyurken gölgelerin arasında fısıldayan bir ses vardı. Bana gel, bana inan, bana ibadet et. Zamanla Azazel, şeytanın sırlarını öğreten gizli bir peygamber haline geldi. İnsanlar onu izledikçe yavaş yavaş akıllarına sinsi fikirler sokuluyordu. Kimse onun şeytan tarafından gönderildiğini bilmiyordu. Çünkü yüzünde insan gibi bir masumiyet maskesi vardı. Ama her peygamber gibi onun da hikayesi bir gün ortaya çıkacaktı. İnsanlar fark ettiklerinde çok geçti. Azazel, insanların kalplerine karanlığı yerleştirmiş, kötülüğü bir öğreti gibi sunmuştu. İşte bu yüzden tarih kitaplarında adı geçmese de karanlık bir efsane olarak anlatılır. Azazel, şeytanın seçtiği peygamber. Devamını öğrenmek için abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.